Araç Renault Megane 2. Müşterimiz Bursa Demirtaş'tan geldi. Araç sahibinin aracıyla ilgili şikayetleri şunlar: Triger değişimi, yağ bakımı, antifriz değişimi, alt takım kontrol, karter yağ kaçağı, yeni yağ çubuğu takılması ve genel kontrol. Ayrıca fren balatalarına bakılsın istemiş. Aracımız şu an 240.000 kilometrede. Videoya başlamadan önce bir like atarsanız, hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyerek otomotiv sektöründe kendinizi geliştirebilirsiniz. O halde artık videomuz başlasın. İşlemlerimize başlamadan önce araçta oluşabilecek hasar ve lekelere karşı aracımızı koruma altına aldık. Aracımızı lifte kaldırdık. Yoğun bir şekilde yağ kaçağı mevcut. Yağ karterinden bu şekilde. İşlemlerimiz hızlı bir şekilde başladı. Sağ tekerleğimiz söküldü. Ön tarafta davlumbazımızı da söktük. Pulimizi çıkardık. Yağ kaçakları da buradan da gözüküyor.
Evet, değişecek.
Trigerimizi sökmeden önce alt taraftan krank kilitleniyor şu an arkadaşlar. Krankı çevirerek kitleme aparatını yerine takıyor ustamız. Şu noktada arkadaşlar aparatımız. Tam bu noktada. Buradan tam net gözükmüyor ama aparatımız yerine takıldı. Üst taraftan işlemlerimize devam edeceğiz. Motor kulağımız sökülecek. Motor kulağını sökmeden önce alt taraftan motoru besledik arkadaşlar. Takoz yerleştirdik motorun altına.
Az daha. Az daha. Az daha. Az daha. Tamam dur. Kendisini kötü tamam ben abi. Bir şey yok.
Motor kulağı bağlantı ayağını sökeceğiz. Aynı zamanda triger kapağı görevi de görüyor.
Zor dönüyor. O temizlemedim de o yüzden diyorum.
Yaşlanmışsın be Bilal Usta.
Evet.
Anahtarı civataya sokamıyorum.
Vallahi yapamıyorum.
Bak elimiz anahtar tutuyoruz. Ramazan ayında öyle olur.
Alt triger kapağımız sökülüyor. Toplamda 3 adet civataya sahip. Alt taraftan ikisini sökmüştük. 10 lokma küçük cırcırla üst taraftaki sonuncu civatamız da söküldü. Kapağımız çıkıyor.
Kaldır. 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 Bekle.
Hava filtre borusu sökülüyor. Boğaz kelebeği sökülüyor. Toplamda 4 adet civatamız mevcut. 8 lokma küçük cırcırla söküyoruz. Boğaz kelebeğini neden söküyoruz biraz usta?
Tam buraya şimdi aparat bağlayacağım. Kitleme aparatını. O yüzden.
Oraya engel olduğu için boğaz kelebeği de sökülüyor.
Tabii.
Boğaz kelebeği temiz gözüküyor biraz usta.
Hı hı. Temiz temiz.
Kitleme aparatımızı buraya takacağız arkadaşlar. Buradaki tapalarımız sökülecek. Boğaz kelebeğini buraya ulaşabilmek için söktük.
Alan dar alan buranın.
Üst taraftan sentemiz ayarlanıyor. Aparatımızı bu şekilde bağladık. Eksantriğin arka kısmında olan oyuklarda çeltik geniş olan üste gelecek arkadaşlar. Dar olan altta kalacak. Her iki taraftan. Gerge bilyamız söküldü. Triger kayışımızı çıkardık.
Kayış çatlamalara başlamış. Tam zamanında müşterimiz değiştiriyor. Takılıyor hatta.
Avara bilyası nasıl bir usta? Var mı bir şey?
Bunda bir şey gözükmüyor.
Avara bilyamız sökülüyor. 8 lokma küçük cırcır kullanarak devir daim civatalarımızı söküyoruz.
Tüm civatalarımız söküldü. Devir daimimiz çıkıyor.
Aynen. Bir şey gözükmüyor devir daimde ama değişecek.
Yeni devir daimimizi takıyoruz. Devir daim bağlantı noktası temizliği yapıldı. Contamızı araya yerleştirdik. Devir daim yerine oturtuldu. Civatalarını sıkacağız. Yeni triger, avare ve gergi bilyalarımız takıldı. Triger kayışımızı yerine oturttuk. Gergi ayarı yapıldı. Triger tarafını toparlayacağız. Alt triger kapağı takıldı. Sent aparatlarımızı çıkardık. Kontrol amaçlı motorumuzu birkaç tur çevireceğiz. Evet. Motorumuzu çevirdik. Herhangi bir problem yok. Üst triger kapağımız takıldı. Aynı zamanda motor kulağı bağlantı ayağı. V kayışı gergi bilyasının rulmanı. O da değişiyor arkadaşlar.
Aynen. Ötüyor.
Yeni gergi rulmanı yerine oturtuldu.
Ahmet ben aşağı civata indirdim mi?
Civatasını sıkacağız. Yeni V kayışımız takılıyor. Yeni V kayışımızın montajı tamamlandı. Arka eksantrik kapaklarımız da yerine takıldı. Boğaz kelebeği takılıyor. Sökmüşken boğaz kelebeği temizliği de yapıldı. Aracımızın antifrizi koyuluyor.
Sivop nerede?
Antifriz havasını da termostat üzerinde bulunan sivoptan alıyoruz. Aracımızın triger işlemlerini tamamladık. Marşımıza bastık. Şu an çalışması bu şekilde. Herhangi bir problem yok. Davlumbazımız yerine takıldı. Fren balatalarını kontrol ediyoruz. Fren balataları daha gider. Yarı gözüküyor şu an. Arka fren balatalarını da kontrol edeceğiz. Sağ arka tekerleğimizi söküyoruz.
O taraftaki iyi de artık. Lamba var mı abi yanında? Arka balatalarımız değişecek. Harici disklerimiz de iyi değil. Müşterimizi soracağız. Durumu iyiyse diskler de değişecek. Bunun diskleri birazcık pahalıdır çünkü bilye ile birlikte geliyor komple. O yüzden müşterimizi sorup ona göre işlemler devam edecek.
Alt takım kontrolü yapılıyor.
Alt şanzıman kulağımız iyi, bir şey yok. Salıncağımız bu taraflar iyi. Buraya bakalım. Bu taraf da iyi. Yok, salıncaklarımız yeni gibi gözüküyor zaten. Lastiği gizlesem.
Sıkıntı yok.
Zero kontrol ediliyor.
İyi. Bu tarafın zerotu iyi. Bir şey yok. Rot başı da iyi. Kontrol ettim yandan. Bir şey gözükmüyor. Salıncağımız da iyi. Bir şey yok. Zerota bakalım. Bir zerotta da bir şey gözükmüyor. Ön balatalarımız da iyi. Onları kontrol etmiştim. Sıkıntı yok. Egzozumuz iyi. Lastiklerimiz iyi. Egzoz lastiklerimiz. Bir şey yok.
Bu Bilal Usta burası
Bir şey yok. Orijinalinde oluyor. O içerideki suyu atsın diye.
su tahliye deliği.
Aynen. Teker bilyamızda herhangi bir şey yok. Ön zaten arka balataları değişecek. Diskler değişecek müşterimiz kabul ederse.
Amortisörler.
Amortisörümüz iyi. Yağ salma falan yok. Bir şey yok.
Tamam. Bu teker bilyası. Çevir tekeri. Teker yok.
Bir şey yok. Dediğimiz gibi zaten. Arka takımda herhangi bir şey yok. Alt takımda bir şey yok arabanın ya. Sıkıntı yok.
Şimdi arka fren balataları değişecek.
Aynen.
Diskler sorulacak, değişecek.
Sorulacak.
Yağ bakımı yapacağız ve tamam.
Karter contası değişecek.
Aracın motor yağı boşaltılıyor.
Üstünde patlak vardı, ona kaynak yapıyor.
Yağ karterini rahatlıkla sökebilmek için ön bağlantı ayağını bu şekilde aşağıya doğru sarkıttık. Yağ filtremiz sökülüyor. Yağ çubuğumuz da bu şekilde üst tarafı kırılmış. Muhtemel karterin içinde parçaları. Yeni yağ filtremiz takıldı. Karter sıra cıvatalarımız sökülüyor. Bu taraftaki tüm cıvatalarımızı söktük. Cıvatalarımızı sökerken 8 lokma tabanca kullanıyoruz. Daha hızlı sökülmesi için. Şanzıman tarafında 4 tane 13'lük sabitleme cıvatamız mevcut. 2 sağda 2 solda. 13'lük cıvatalarımızın tamamını söktük. Aks bağlantı ayağının alttaki cıvatası söküldü. Üsttekini gevşettik. Bu noktada son bir cıvatamız kaldı. O da sökülüyor. Tüm cıvatalarımız söküldü. Yağ karterimizi çıkardık. Yağ çubuğumuzun kırılan parçaları şu an karterin içinde.
Bunlar da kronik olarak genelde hep kırılıyor bunlar.
Abi müşteri biliyordu zaten kırık olduğunu. Biz de kırmadı yani. Komple temizleyeceğiz. Bunu dök şeye.
Araç sahibi yağ çubuğu değişsin istiyordu zaten. Ama kırık olduğundan haberi yok.
Değişecek değişecek.
Yağ karteri temizliği yapılıyor.
Ufak tavalar nerede Ahmet? Bana ufak tava lazım. Kağıdı, fiyatını falan yaz. Ondan sonra alayım. Yavuz abiye. Yavuz abiye. Bana ver. Cemal abi ben gelsem de
Karter temizliğimiz tamamlandı. Karterimizin montajını gerçekleştireceğiz. Yeni karter contamızı yerleştirdik. Kaçak yapmaması için çok az bir şekilde sıvı conta da uyguladık.
Bez ver oğlum.
Zemin temizliğimiz de yapıldı.
Tamam. Kan yağları. Hissetmiyorum ki.
Islak ve yağlı olursa contamız kaçak oluşur.
Olmaz.
Karterimizin montajı tamamlandı. Tüm civatalarımız sıkıldı. Alt bağlantı ayağı yerine takıldı. Civatasını sıkacağız. Arka fren balatalarımız değişiyor. Fren kaliperimizi söktük. Balatalarımız bu şekilde.
İç balata. Şu merkezi Bunlar çalışmadığı zaman böyle basılı kalıyor. Kilitliyor. Balatayı çabuk bitiriyor. Yani böyle ileri geri oynaması lazım bunların.
Balata bitince diske de zarar veriyor.
Evet. Bu böyle basılı kaldığı zaman sıkıntı, çalışmıyor. Klaper öylece kalıyor.
Yeni fren balatalarımız takılıyor. Aparatla pistonu geriye doğru iteceğiz. Bu işlemi yapmazsak fren kaliperini yerine oturtamayız. Araç sahibiyle görüşüldü. Diskler değişmeyecek. Şu anlık fren balataları değişsin istedi. Kaliper civatalarımız sıkılıyor. Bir tane 13'lük. Evet, fren balata değişim işlemimiz tamam. Aracın motor yağı koyuluyor. Hava filtre kapağı açılıyor. Hava filtresini değiştireceğiz. İki tane sağlı sollu civatası mevcut. Yıldız tornavida ile söküyoruz. Hava filtremiz bu şekilde.
Hava tutmadan önce bezinen boğaz kelebeğine giden yere bezden bir tutayım. Çünkü içine pislikler gitmesin.
Evet, kontrollerimizi yaptık. Aracın arka egzoz takozunun kopuk olduğunu fark ettik.
Ah, az bir şey tutuyor, gördün mü? Çok az bir şey. Şöyle geç.
Bu takozumuz değişecek.
Olmazsa
Egzoz takozunu tutan iki tane onluk bağlantı civatamız mevcut. Civatalarımız sökülüyor. Yeni egzoz takozumuz takılıyor. Takozun üst bağlantısı yapılıyor. 13'lük bir tane civataya sahip 13 mafsallı ile sıkıldı.
malzemeleri topla.
Montajımız bu şekilde tamamlandı. Yeni yağ çubuğumuzu da bu şekilde araca takacağız. Eski yağ çubuğumuz da bu şekilde. Kırık parçayı karterden çıkarmıştık. Evet, aracımızın tüm işlemlerini tamamladık. Bakım kartlarımız bu şekilde hazırlandı. Aracımız şu an 240.649 kilometrede. Ağır bakım kartı ve yağ bakım kartı bu şekilde hazır. Aracın ruhsatının arasına koyacağız. Araç sahibi takibini buradan kolaylıkla yapabilecek.
Evet, aracımızın tüm işlemleri tamamlandı. Araç sahibinin şikayetleri giderildi. Araba tamam.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.